İsviçre'de 2 saat çalışarak neler alabilirsiniz? Hadi izleyelim. 500 gram limon şu şekilde 1.59 frank. Salkım domates, İsviçre malı daha pahalı oluyor, kaliteli olduğu için. 4.49 frank. Muz ucuz, 1.19 frank. Ben genelde yeşil muz tercih ediyorum. İki tane yetiyor zaten. Şöyle karpuz 0.99 kilogram fiyatı. Bunları ben çok seviyorum. Blueberry 400 gram 3.79. Patates 1.69, 1 kilogram. Eşim de bu soğuk kahveleri çok seviyor. Ben de seviyorum. Bir iki tane bundan aldık. Bakalım toplam alışveriş fiyatımız ne kadar tutacak. Şöyle renkli boyalı yumurtalarımız var. 6 adet 3.49 frank. İsviçre peynirleri şu şekilde 5 frank 200 gram. 4 frank. 4 frank bu şekilde. Bio yoğurt, yani doğal yoğurt. Eşim bu yoğurtları çok seviyor. Olmazsa olmaz. 2.99 frank. İki tane de bundan aldık. Şöyle büyük bir tiramisu 1.69 frank. Makarnalar 1 frank, 1.55 frank. Filiz, Ankara. <laughs> 2 litre yağ, ayçiçek yağı 10 frank. Şu şekilde çilek reçeli bir kavanoz 1.65 frank. Dostlar, İsviçre'nin en ucuz marketinde alışveriş yaptık. Bakalım kaç para tutacak. Bu şekilde kendiniz ödeyebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki poşet toplamında 43 frank tuttu arkadaşlar. Ödeyeceğiz. Toplam 43 frank.